Merhaba arkadaşlar. Sevda Balaban Mutfakta kanalına hoş geldiniz. Evet, beni günün hangi saatinde izliyorsanız eğer kanalıma hoş geldiniz. Sabahsa günaydın, öğlense merhaba, iyi günler, akşamsa iyi akşamlar diliyorum hepinize ve efsane lezzetlerimden bir tanesi olan antrikotumu sizlerle paylaşmak istedim. Çok güzel oluyor, çok da kolay oluyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet. Bu arada beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bildirimlerimi de almak isterseniz eğer zil tuşu var, basabilirsiniz. İyi ki varsınız. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Evet. Sevda Balaban Mutfakta efsane lezzetlerini sizlere sunmaya devam ediyor. Bugün antrikot yaptık. Domates sosu yaptık. Biber, havuç ve patlıcan kızarttık. Bunları yaparken sağ olsun canım kocacığım çok yardımcı oldu. Teşekkür ediyorum kendisine. İyi ki varsın. Allah eksikliğini göstermesin. Yani birlikte yaptık bugün. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Çok kolay. Gerçekten Allah'ım olmayanları da nasip etsin. Bizlerden de eksik etmesin diyelim. Çünkü alamayanlar da olabilir. Gerçekten herkese Rabbim nasip etsin diyorum. Evet, efsane lezzetlerimizden bir tanesi olan antrikotumuz sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle birkaç parça etimiz var. Daha önceden dolaptan çıkardığımız, dinlendirdiğimiz böyle, bakın şöyle parça parça, şöyle parça parça birkaç parça etimiz var. Daha sonradan öncelikle mühürleyeceğiz. Daha sonradan bir parça yağ alarak tekrardan kızartma işlemi yapacağız.
Evet, Allah'ım sen olmayanları da nasip eyle diyorum. Bizlerden de eksik etme inşallah. Evet, kazanması çok zor arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz zaten. Evet, etlerimi şöyle ısınmış tavama direkt alıyorum. Bakın tavama hiçbir şey koymadım. Direkt alıyorum. Biraz böyle suyunu salacak, pişecek. Altını üstünü çevireceğim. Bakın hiçbir şey yapmıyorum şu an. Biraz mühürledikten sonra bir miktar tereyağı koyacağım. Bakın nasıl et suyunu salmaya başladı. Evet, nasıl fokur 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 baksanıza, bakın alttan alttan pişiyor. Nasıl güzel oluyor. Şöyle. Bakın birazcık rengi döndü. Diğer tarafını da pişireyim. Hiçbir şey koymadım. Tavaya yağ koymadım. Öncelikle mühürleme işlemi yapıyorum. Mühürleme işlemim bittikten sonra birazcık tereyağı koyacağım ve birazcık pişireceğim. Evet, bakın alt kısımları da görüyorsunuz zaten nasıl baloncuk baloncuk çıkıyor. Gördünüz mü? Bakın şimdi bir parça yağ koydum. Şöyle her tarafına getiriyorum. Zaten tavam sıcak, hemen eriyor. Şöyle bir parça daha koyuyorum. Evet, efsane lezzetlerimizden bir tanesi diyorum. Çok güzel oldu. Çok da kolay. Önce mühürlüyorsunuz. Sonra birazcık tereyağı koyarak ya da normal yağ da koyarak, tereyağınız yoksa eğer. Evet, şöyle birazcık pişmesini bekleyelim. Zaten et kendini belli edecek.
Antrikotlarımız pişiyor. Bu arada dediğim gibi eşimle birlikte yaptık. Bana çok yardımcı oldu. Kızartmalarımda falan çok destekçi oldu. Zaten kanalım konusunda da çok destekçi kendisi. Çok ama çok teşekkür ediyorum. Canım eşim, canım kocacığım, iyi ki varsın. Allah eksikliğini göstermesin. Evet. Ve sonuç, yanına domates sosu yaptık. Daha önceden biberlerimi, pat-, havuçlarımı ve patlıcanlarımı kızarttık ve yanına eti koyduk. Efsane lezzet oldu diyorum. İlerleyen günlerde patlıcan biber olarak var, havuç olarak yok. Onun da videosunu size göstereceğim inşallah. Evet. Tabağımız hazır. Yemeğimiz hazır. Bugünkü menümüz de böyle olsun dedik. Evet. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bildirimlerimi de almak isterseniz eğer zil tuşu var, basabilirsiniz. İyi ki varsınız. Hepinizi inanın çok ama çok seviyorum. Benden şüpheniz olmasın. Herkese er ya da geç dönüyorum. Bana yeni gelen komşulara yirmi dört saat sonra dönüyorum. Ama mutlaka dönüyorum. Ben de birine gittiğimde siz de bana yirmi dört saat sonra gelin. Çünkü bu asıl kural. Hemen gelirseniz eğer, e, komşu sayınız düşer. O yüzden yirmi dört saat sonra bana kim gelirse yirmi dört saat sonra geliyorum. Er ya da geç mutlaka videolarınıza dönüş yapıyorum. Kesinlikle benden şüpheniz olmasın. Evet. Yoğun tempoda çalışan biriyim. İş yoğunluğumdan sonra, evimdeki işlerim bittikten sonra sizlere zaman ayırıp bütün videolarınıza gelmeye çalışıyorum. Lütfen benim size gösterdiğim özeni siz de bana gösterin. Yani, e, çok geliyorsunuz, çok güzel yorumlar bırakıyorsunuz. Gelenlere bir şeyler söylemiyorum. Ama benim gidip de bana gelmeyen komşularım için söylüyorum. Yani yakışık almaz sizin gibi güzel kalpli insanlara nasıl davranılıyorsa siz de o şekilde davranın.
Evet, kendinizden kıymetlisi yok. Hiçbir şey içinde üzülmeye değmez. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Söylediğim gibi benden şüpheniz olmasın. Ben gidiyorsam lütfen benim gösterdiğim özeni siz de bana gösterin. Buyurun gelin birlikte büyüyelim. Birlikte komşu olalım. Ne yapıyorsanız birlikte yapıp birlikte paylaşalım. Evet, iyi ki varsınız. Güzel videolarımla, gezmeli videolarımla, efsane lezzetli yemeklerimle, tariflerimle tekrar tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyet olsun, sağlıkla kalın diyorum efendim. Hoşça kalın.